Merhabalar sevgili ruhtaşlarım, nasılsınız? Hoş geldiniz. Bugün yine sürpriz, yine enteresan bir haberle geldim. Yine heyecan. Gerçekten. Üç gün önce bir şey yaşadım. Hiç kimseye bahsetmedim ve size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bunu bu yayın esnasında anlatacağım size bol bol. Bakımın esnasında, bakım süresince. Ancak bizim başlığımız biliyorsunuz çok güzel bir başlığımızla şu anda beraberiz. Bu bakımı canlı yayınla yaparım diye düşünüyordum ama ne diyor? Kul plan yaparmış, kader gülermiş. Bir sonraki yayınımızı yine canlı yayında devam ettireceğiz. Bir gün ara vererek bu kanalda bu şekilde yayınlarımızı yapıyoruz. Şifa ve rehberlik için evet doğru kanaldasın ve hiçbir şekilde tesadüf değil. Şu anda burada olman gerekiyor. Hemen abone olup beğeni bırak, yorumlarla dahil ol, paylaş butonuyla bizleri paylaş, hype ederek puan ver ve bizim güzel şifa enerjimizi hayatınıza dahil ederek yaşamaya başla. Evet, <laughs> üç gün önce ne yaşadım arkadaşlar? Şaka gibi bilir misiniz? İnanır mısınız? Zaten bu aralar çok enteresan, çok mistik olaylar yaşıyorum. Biliyorsunuz biz şifacı ruhlar, yüksek ruhlar, rehberler. Benim zaten Allah vergisi bu şekilde sizlere daha önceden bir şeyleri yaşayıp da yol gösterme ve şifa e, aktarma gibi bir yeteneğim var. Hani bunu Allah vermiş. Ben de elçiye zeval olmaz. Sizlerle beraber bu kanalda yedi yıldır bunu yapıyorum. Sevgiyle, ücretsiz olarak bu güzel enerjileri sizinle paylaşıyorum. Ee, ne oldu üç gün önce arkadaşlar? Böyle e, gece karanlık. Ben geceleri oturmayı çok seviyorum. Benim gibi gece oturmayı sevenler var mı bilmiyorum. Balkonumdayım işte, kapalı balkon, kış bahçesi gibi. Zaten havalar soğudu biliyorsunuz artık yavaştan, yani İzmir'de olsa soğudu. Sonra e, gece işte kaç, bir iki suları, hani geç vakitlerde, e, hani gökyüzünde böyle şeylere paranormal mi diyeyim artık ya da enerjetik mi diyeyim, böyle şeylere şahit oluyor musunuz bilmiyorum ama beni çok heyecanlandıran bir gökyüzünde ışık olayı oldu. Yani bunun da bir işaret olduğunu düşünüyorum. E, malum hayatımızı e, yüksek şuurlu kişiler olarak bu kanalda, ruhtaşlar olarak ruhen birbirimizle beraberiz. Fiziksel birbirimizi görmesek de güzel enerjilerimizi birlikte paylaşıyoruz. Birbirimize bağlıyız zaten. Ee, sonra arkadaşlar oturuyorum işte, kahvemi almışım. Sakin sakin. E, bir de gecenin sakin saatleri zaten, gürültü yok, bir şey yok. Ee, yani doğayla iç içesin zaten. Hani kuşların bazen, köpeklerin, kedilerin sesleri bazen işte çıkıyor. Ondan sonra gökyüzüne kafamı bir kaldırdım. Hani yağmur öncesinde şey olur ya, hava parçalı bulutlu olurdu ama karanlık havadan, gece ikiden bahsediyorum. Ee, bazı böyle hani e, koltuğumun, yani şu an kanepemin rengi gibi gece mavisi, saks mavisi, gece mavisi, e, indigo rengiyle hafif beyaz bulutların rengi böyle kıvrımlı ya da işte bulutlar eğer parçalı parçalı şekildeyse sanki gökyüzü sanki hani ay da olmadan kendi kendine bir ışıldar, bir renk geçişleri vardır. Hani böyle full siyah, zifiri siyah bir kanal, karanlık değil. Öyle söyleyeyim. Bazen evet simsiyah oluyor hava. Ama bu biraz hafiften böyle alacalı bulacalı güzel bir hava. Ondan sonra e, ay da yeni ayda falan, şey yeni ay diyorum, hilalde olması lazım böyle hani kıl gibi küçücük minnacık, hani yeni aydan yeni çıkmış hilalde.
Ondan sonra işte hani onun da çok ışığı değil. Bulutların bir, e, belli bir kısımdaki belli bir öbek bulutların arkasında arkadaşlar bir ışık gördüm. Devamını bakım esnasında anlatacağım yine. Evet, yayınımız esnasında bu güzel haberleri ve işaretleri sizlerle şifa ile, pozitif enerjilerle paylaşmaya niyet ediyorum. Kanalımız bir şifa ve rehberlik kanalı. Haydi bakalım. Yalnız gerçekten çok enteresan, çok güzel bir şeydi. Bir önceki yayında da biliyorsunuz derin dip temizlik yaparken iki bin yirmi altı, işte şu anda bu yıl için söylüyorum. Her yeni yıl öncesinde derin dip temizliği hepinize öneriyorum. Ee, bunlar da çok güzel ritüeller arkadaşlarım. Yani size her şekilde bu kanalda fayda sağlayacak her zaman bilgileri, şifalı bilgileri verdiğim için e, yayının başından sonuna kadar size paha biçilemez. Çok güzel. Abone olup beğeni bıraktığınız ve niyetimize dahil olduğunuz takdirde size uğur getirecek, şifa getirecek çok güzel bilgiler paylaşıyorum. Her yeni yıl öncesinde bir önceki yayını izlemeyen varsa izlesin. E, temizlik öneriyorum. Kullanmadığınız kozmetik, tarihi geçmiş kozmetik ürünler, buzdolabı temizliği. Yani bu sadece şey değil böyle hani e, silelim, süpürelim, temizleyelim, dip köşe falan değil yani. Bu bahar temizliği gibi bir şey değil. Kıyafetlerinizin işte eskilerini, yırtık sökük olanları atmak. Bu mutfak dolabınızdaki e, keza işte e, çatlak, kırık, e, sorunlu kullanmadığınız hani işte tabak, tabak ça, ça, çanak diye bileceğimiz hani böyle kapkacak falan filan ne varsa onları atın. Tekir bekir mesela kalmış, tek tük e, Anya'ya Konya'ya bakan e, fincan takımlarınız, setlerinizi. Yani bunların hepsini elden çıkarmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yeni yıl enerjisine bunlarla girdiğinizde çok güzel oluyor. Bir yayın öncesinde bunu zaten bahsetmiştim. Eski ayakkabılarınızı, kırık dökük, yırtık, sökük çantalarınızı, kol çantalarını değiştirirken içinde kalan eski e, yine çürümüş, e, pislenmiş, işte atılması gerekenleri. Bunların hepsinin temizliğini yaparak yeni yıla girmeniz size bereket getirecektir. Bunu da belirtmek istiyorum. Bir önceki yayında da zaten enteresan bir olay yaşamıştık. Hepsi bir işaret. Buralar evet çok sık bir şekilde mistik olaylar ve mesajlar başıma geliyor ama güzel, pozitif anlamda güzel sonuçlar doğuruyor. Ee, bunun da aynı şekilde olduğunu düşünüyorum ama devamını birazdan anlatacağım. Canım arkadaşlarım, hazırsanız eğer siz benim gibi, ben şu an alamadım, çayınızı kahvenizi alın. Dediklerimi yapın ve güzel enerjinizi gönderin bakalım. Diyoruz ki aklımdaki kişi neden böyle davranıyor? Neler gizliyor benden ve tabii ki ben ne davr- ben nasıl davranmalıyım, ben ne yapmalıyım sorusunu zaten başlıkta okuduğunuz gibi kolektiftir. İsteyen istediği kişi için başta kendiniz adına, sonra da kimin için dinlemek istiyorsanız dinleyebilirsiniz. Çıkanları uyumlandığınız kısmıyla alın. Burası bireysel değil, kolektif toplu açılımlar. Açılımlarımız herhangi bir başlıkta zaman belirtmediğim sürece istediğiniz videoda, yani kanalımız yedi yıllık kanal olduğu için bin iki yüz tane video var neredeyse. İstediğiniz videoyu istediğiniz zaman seçerek izleyebilir, şifalanabilir, dinleyebilir, izleyebilirsiniz anlamına geliyor. Bu da öyle.
Ee, ve arkadaşlarım bireysel tabii ki ücretli seçici danışmanlıklarımız için bizden nasıl e, hizmet almanız gerektiğini her yerde bilgisi, bilgilerini paylaşıyoruz. Asistanın mesai saatleri içerisinde size bilgiyi sadece yazılı olarak kayıtlarınızı alarak ulaştırıyor. Randevu verilen tarihte ve tam dakikasında ve zamanında da siz de tabii ki bize ulaşarak, e, arayarak bana tek terapistiniz ve danışmanınız olarak benimle görüşmüş oluyorsunuz. Randevunuzun günü geldiğinde tam dakikası ve saatinde ve gününde arkadaşlar. Evet, hadi bakalım o zaman başlayalım. Öncelikle aklındaki kişi neden böyle davranıyor? Ah, aklındaki kişi güç kartıyla bir ego yapmış arkadaşlar bunu. Ne oldu böyle? Bak şimdi. Yani aranızda bir ego savaşı var, yetersizlik olabilir, siz daha olgun olabilirsiniz ya da sizin beklentileriniz karşı tarafa ağır gelmiş olabilir. Çünkü burada bir yıkılan kule kartıyla şaka gibi biliyor musun? İlk üç kart şu an üçte üç, şu anda büyük arkanadan gidiyoruz. Güç, ermiş ve yıkılan kule. Şok. Ee, bu kişi sizin beklentileriniz ve sizin olgunluğunuz, belki yaş, yaş farkı, siz daha olgunsunuz. Belki maddi olarak hayat şartlarınız, kültürünüz, e, daha ondan ileri seviyede, daha olgun şartlarda olan siz olabilirsiniz. Karşı taraf biraz size göre yetersiz kalmış ve bir anda artık siz de e, ihtiyaçlarımı karşılamıyorsun. Beni e, iyi hissettirmiyorsun, beni güçlü hissettirmiyorsun. E, mağaranda oturduğun yerde bekliyorsun, hiçbir şey senden görmüyorum diyerek bir anda yıkılan kule kartıyla e, birçok dinlediğiniz kişiye, niyet aldığınız kişiyi şu anda veya yakın gelecekte pat diye yıkıma uğrayıp bitirebilirsiniz. Eğer kendisi, pardon siz bitirmiyorsanız da e, evrensel koşullar, yani kader olarak kendisi veya kadersel kendiliğinden aranızda kimse yapmadan kendi kendine, hani olması gerektiği gibi kadersel olarak bir anda pat diye ilişkiniz patlayabilir, bitebilir. Çünkü diyor ki vade bu kadardı. Bunu yaşayanlarınız varsa bakalım. Şimdi bunun şoku içerisinde öncelikle. Ve diyor ki kesinlikle ve kesinlikle diyor bu senin düşüncen değil. Bu kesinlikle üçüncü kişilerin araya girip de senin kafanı kurcalayan, ortaya bir nifak sokulmuş. Ee, belki de sen kendini bana iyi niyetli gösterdin ama gayet kötü niyetli olduğunu düşündüğüm bir kişi olduğun için seni diyor karaladım kafamda. Eğer diyor sen değilsen aramıza giren üçüncü kişi birinin dolduruşuna geldi, birilerinin dolduruşa geldiğini ve bana karşı güvenini yitirdiğin için de böyle bir çıkış yaptığını düşünüyorum. Ee, bu olanı hak etmiyorum ama ben bunu zamana bırakıyorum diyor. Bazıları bitişi, yıkımı kabullenmeyecekler ama sessiz kalacaklar. Verdiğiniz kararda saygı duyuyormuş gibi gösterecekler. Muş diyorum çünkü kendisi aslında saygı duymuyor. Diyor ki bu, bu işin içerisinde bir pislik var, bir bit yeniği var. Ee, o yüzden kendisi şu anda ilk sorumuzun cevabında bu cevapları veriyor arkadaşlar. Peki kendisi neler gizliyor diye baktığımız zaman hmm, hepsini bir çekelim. Yorumunu tam yapalım.
Allah Allah. Arkadaşlar şu an tam şu anda ne gizliyor kısmını çekmeye başladığımda başıma bir ağrı girdi. Bana ait değil, gönderdim. Kaynağına geri döndü, şifalandık. Aklınızdaki kişiden size gelen kötü bir negatif enerji olabilir. Yani burada aslında kendi çıkarları için savaşmaya çalışan ama size güven veren ee, ve sizi mutlu eden ve sizi maddi manevi gerçekten para üçlü kartıyla ve dünya kartıyla kendi merkezine almış, gerçekten ön plana çıkarmaya çalışan ve sizi yüceltmeye çalışan, yükseltmeye çalışan, size fayda ça- sağlamaya çalışan mantıkta sözlerle, verdiği sözlerle, vaatlerle size yaklaşmış olabilir ama bu kişi, söyleyeyim size arkadaşlar, bu kişi, yani hepsi değil tabii ki, hepiniz için geçerli değil. yüzde sekseni kötü niyetli. Kılıç sekizli kartından gördüğüm kadarıyla sekiz sayısını görüyorum. yüzde sekseni kötü niyetli arkadaşlar. Ne gizliyor diye sorduğumuz zaman diyor ki ben öncelik ben, benim. Aslında ben kendi çıkarlarım, kendi mantığım için hareket ediyorum. Yani seni dünyamın merkezine koymuşum gibi, seni öncelik yapıyormuşum gibi görünüyorum aslında ama ben kendime aslında maddi, manevi veya statü senin üzerinden bir çıkar sağlamaya çalışıyorum diyor. Bak dünya kartını tam merkezde veriyor. Biliyorsun dünya ne diyor? Dünyanın merkezi, dünya benim etrafımda dönüyor diyor. Yani burada aslında bunları sizden saklıyor arkadaşlar. Hatta bu kişinin yurt dışı planı da olabilir. Hani köprüyü geçene kadar ayıya dayı deme misali. Size köprüyü geçene kadar ayıya dayı demiş olabilir. Çok oyalamış olabilir. Çünkü burada hiçbir şekilde verdiği sözleri tutacak bir kişi yok. Kılıç sekiz kartıyla gerçekten eli kolu bağlı. Sizin de elinizi kolunuzu bağlamış. Hiçbir şekilde eylem yapmayan, adım atmayan, eyleme geçmiyor. Lafta çok. Laf salatası. Habire söz, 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 laf. Ama gel gör ki bunu uygulamaya geçtiğinde kendisi Kılıç Prensi kartıyla klik. Aklıma Adana, Adana'ya selamlar olsun. Klik geldi aklıma resmen böyle kıl. Kıl yani bu. Arkadaşlar yani e, hafiye, yalancı, çıkarcı. Prens zaten cücük, verdiği sözleri tutmak istemeyen, kendi çıkarları uğruna şekil değiştiren, bakarız, hallederiz deyip de hiçbir şeye bakmayan, halletmeyen, zaten bakmak ve halletmek de istemeyen bir cücük var burada arkadaşlar. Yani biraz sahtekar diyebiliriz açıkçası. Maalesef sizden saklayan ya da resmi haberler, resmi kurumlarla ilgili kendi çıkarları, beklentileri ya da haberleri ya da resmi dairelerle iletişimi varsa, atıyorum yurt dışı bağlantısı veya yeni bir iş ya da ne bileyim seni hani burada referans olarak kullanıp, bilmiyorum, hepinizin hayatında farklı şeyler olabilir ama bu kişinin kesinlikle sizden sakladığı, belki o size güvenmiyor. Ee, belki ne diyeyim, hissetmeye çalışıyorum başka ne hissedebilirim diye. Belki sizi dediğim gibi basamak olarak kullanmaya çalışan, verdiği sözleri tutmayan, hatta inanır mısın? Sana o kadar çok söz söylüyor ki. Laf, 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 laf. İcraat sıfır. Zaten icraat insanı değil yani, prens. Şu kart çok çirkin, hiç hoş bir kart değil zaten. Kılıç Prensi hiç sevmem.
Yani, e, nihayetinde bu kişi seni sözleriyle oyalayıp senin başkalarına gitmeni ve, e, durumlarını, sorunlarını çözmeni de senin elini kolunu bağlamış ve engellemiş bir kişi de olabilir. Yani burası çok kötü. Yani bu kısmı tabii sadece. Hiç iyi değil yani, hiç hoş değil. Bundan iyisi, bundan daha iyisi için bizim adımıza neler mümkün? Bunun bize hayrı, faydası, katkısı nedir diyoruz arkadaşlar tabii ki. Ee, ve şifalandırıyorum burayı arkadaşlar bu sözlerimle. Çünkü karşı tarafın yüzde sekseninin iyi niyetli olmadığını burada kartlarla görüyoruz. Zaten anlattım. Yani sizden ne gizliyor? Bunları gizliyor. Arkadaşlar söyleyeyim ben size bak, bu kişiye eğer ki maddi ya da manevi olarak, özellikle de maddi olarak siz bundan bir şey bekliyorsanız bu kişi kolpanın teki kolpa. Öyle güzel konuşur ki, öyle güzel ağzı laf yapar ki adı üstünde laf. Laf salatası. Ya bu kişinin adını laf salatası koyabilirsiniz yani. Ama laf salatası yemek istiyorsanız eğer. Ben mesela yemeği sevmiyorum. Bir Mars Oğlak kadın olarak geçmiş yaşamlarımda, bu hayatımda laflara gayet fazlasıyla doymuş ve laflar yüzünden çok acı çekmiş, üzülmüş bir kişi olarak dersimi fazlasıyla aldım. Sizlere de bu dersi almanızı öneriyorum. Yani bu kişiye yüzde sekseni güvenilir biri değil. Peki yüzde yirmisi ne gizlemiş oluyor? Arkadaşlar yüzde yirmisi de kötü niyetli olan değil de hani, e, bir şeyleri yapmak istiyor ama güvenmiyor. Ya da arada böyle bir bazı cümlelerle ilgili aranızda konuşulmuş durumların güvensizliğiyle ilgili veya sert keskin kelimelerle ilgili veya sürekli başka karmik olaylarla ilgili kadersel bazı engellerin onun da aslında elini kolunu bağlayan, onun dışında yaşanan bazı durumlardan dolayı, koşullardan dolayı, imkanlardan dolayı kendisinin de pek bir yüzde yirmisi, geri kalan yüzde yirmisini kötü niyetli olmadan ama iyi niyetli olarak size verdiği sözleri de çok hani tutmak istiyor, vermiş kararını, söylemiş, arkasında da duruyor ama gel gör ki prens enerjisiyle yine yapamıyor. Diyor ki benim elimde değil. Benim elimde bazı olmayan imkanlardan dolayı bunlar yaşanıyor diyor. Onu, o yüzden diyor senden bunları gizliyorum. Aslında sen de bunları bilmiyorsun. Nasıl anlatırım onu da bilmiyorum diyor. Anlamazsın zaten diyor yani sonuç olarak. Çünkü bizim hoşumuza gidecek bir prens enerjisinde e, değil. Yani sözde kalıyor yine ama yüzde yirmisi en azından iyi niyetli. Kötü niyetli değil. Yani burada bir şeyleri bekliyor. O bir şeyleri bekleyip de ondan sonra bu kararı almak istiyor. O kararı tam alacakken farklı bir şeyler çıkıyor. Bazılarınızın da çocuk. Ay arkadaşlar bazılarının gayrimeşru çocuğu olabilir. Sizin dışınızda bilmediğiniz belki evli olabilir. Belki de evlilik dışı bir çocuğu olabilir. <gasps> Bunu niye söyledim bilmiyorum. Bazılarınızın da maalesef ki böyle bir durumu var. Yani aklınızdaki kişinin gizlediği şeylerden bir tanesi de bu. Resmiyette kayıtlı olmayan, namı diğer gayrimeşru, Ee, bazı kariyerle ilgili veya çocuk, çocuğunun olması durumuyla ilgili bir takım sıkıntılı durumlar var. Bunu size söylerse zaten uçtu bu. Siz buna bir tekme bir şut uzayın derin boşluklarına gönderirsiniz. O yüzden zaten gizliyor olarak çıkıyor. Gizlediği başka bir şey olduğunu görmüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. O zaman ben ne yapmalıyım diyoruz kendi adımıza. Bakalım ne diyor. Kartlarımı çekip yorumlamaya geçmeden önce gökyüzüyle ilgili yaşadığım o üç gün önceki olayı anlatmak, tamamlamak istiyorum. Gerçekten çok güzel bir işaretti. Ha, hafif bir ürperti tabii ki. Yani öyle bir alışkın olduğum bir görüntü değildi. Yani hiçbirimizin alışkın olduğu bir gökyüzü görüntüsü değil. Yani mesela bir yıldız çıksın, tamam yıldızı biliyoruz. Hani bir ay çıksın, tamam ayı da biliyoruz. Hani ışığını mışığını, ama bulutları da görüyoruz, biliyoruz ama bu öyle değildi. Anlatayım şimdi hemen. Sonra neyse işte bir baktım böyle gökyüzünün bir bölge böl-, bölümünde, bölgesinde hani, e, parçalı parçalı böyle, böyle küçük küçük beyaz yağmur bulutları birikmiş. E, beyaz olduğu için de hafiften biraz da hafif ayın yansımasıyla gökyüzü, e, ma-, yani böyle koltuğun rengindeki mavi beyaz rengini almış. O bulutlar arasından ışık sızıyor. Sonra ben dedim herhalde aydır. Ne olacak başka? Hani bazen gezegenler çok yaklaşıyor, evet, hani, e, Venüs çok yaklaşıyor, Plüton çok yaklaşıyor. Hani bazen gezegen yaklaşma, bazen de Vega yıldızı biliyorsunuz çok, e, parlak bir yıldızdır. Mesela onun da görüntüsü olabiliyor ama hiçbiri değildi. Hepsine baktım etrafta. Hatta programı da çıkardım. Hani cep telefonlarında vardır. Sky, e, yani pro, işte gökyüzü programı diye. Astrologlar biz bunları çok kullanıyoruz, sevenler gökyüzünü. Sonra açtım, ona baktım. Onda da herhangi bir orada bir ışık, yani o ışığı yaratacak bir herhangi bir gezegen, asteroid ya da başka bir şey de yok. E, ay da orada değil. Resmen sanki oraya böyle gündüz, e, güneş, e, doğmuş gibi ya da gece dolunayın, hani dolunay olunca böyle gökyüzü çok parlıyor, aydınlanıyor ya, bembeyaz oluyor ya, masmavi böyle açık beyaz gibi, gri gibi oluyor. Öyle bir şey gibi ama öyle de değil. Bulutların arasından bir ışık hızme, hüzmesi böyle, tamam mı? Çok güzel bir şekilde aşağı doğru çubuk şeklinde, hani böyle kristal gibi aradan sızıyor, hüzme çünkü. Aşağı doğru sızıyor. En son dedim ki Allah'ım dedim vardır bir hikmet. Ya illa bir açıklaması vardır ama paranormal de olabilir. Bilmiyoruz. Sonuçta her şey mümkün yani, hayatta her şey var. Bizim görmediğimiz, e, ses olarak, desibel olarak duyamadığımız bazı ses aralıkları falan biliyorsunuz. Bunları ruhtaş olduğumuz için bunları yok sayamayız yani. Hayatta her şey maddesel, dünyevi değil. Bazı ruhani boyutta bir şeyler de var. Ha, biz göremiyoruz, o ayrı. Ondan sonra dedim ben buna, Ayşe dedim sen korkma, boş ver. Bu bir mesaj. Sonuçta biz iyi insanlarız, iyi ruhlarız ama bir ışık huzmesi. Hemen şöyle yorumladım. Bunu sizinle paylaşıyorum. Bunun şifası hepinize yansısın diye. Biraz da enteresan geldiği için bana ve bunu yaşayanlar, buna benzer paranormal veya dediğim gibi böyle şeyler yaşayanlar varsa lütfen yorumlarda da yazın. Ben merak ederim öyle şeyleri. Hem mesleki hem de ruhani karakterimde de böyle meraklıyımdır. Hani meraklıysanız eğer siz de yazın lütfen.
Sonra dedim ki Ayşegül dedim, normalde böyle bir ışık yok. Gezegen yok, e, dolunay yok. Normal küçücük ay var, hilal şeklinde. O da zaten başka yerdeydi, orada değildi. Dedim herhalde bu parçalı bulutlu, belirsiz, kara, karanlık ya. Hani karanlık alanda belirsiz kalmış, arada böyle tek tük bulutların olduğu, hani bulanık alanlarımızla ilgili hayatımızda öyle bir yerden, e, o meşhur cümle gibi ne diyor? E, ne diyordu? Tam cümleyi bulamıyorum. Atasözleri deyim ve ezber deyince ben yalnız kala kaldım yine. Ama anlatmaya çalışayım ben size. Ne diyor? Yaradan, yani yara. Yaradan değil, Rabbim anlamında değil. Yara. Yara var ya. Yaranın içinden ışık, şifa sızarmış. Yani hayatımızda yaşadığımız en büyük zorluklar aslında bizim şifayı e, aldığımız, şifayı yaşadığımız, şifayı bulduğumuz alanlardır. Hani çok böyle canınızı sıkan ne varsa karanlıkta sizi kalmış, bırakmış, belli belirsiz, bulanık bulutlar gibi gelip geçen, parçalı bulutlu deriz ya böyle hani bulutlu işte hani bulanık, belirsiz, flu dediğimiz e, ne kadar sıkıntılı durumunuz varsa gezi dur bir iki dakika ya. Allah'ım her yere eşeliyor. Ondan sonra alan varsa ben oradan o ışık huzmesiyle o güzel bembeyaz parlaklığı gecenin ortasında, karanlığın ortasında o ışık huzmesini görerek gerçekten çok hoşuma gitti. Şifalandığımızı düşünüyorum. Hayatımızla ilgili beni izleyen, kanalıma abone olan, yani ruhtaşım dediğim siz kim denk geldiyse bu yayına, bu anlattığım şeyle beraber bakımım şifa olsun inşallah. Ee, bunun da bir işareti vardır. Hayatta her yaşadığımız şey zaten bir işaret biliyorsunuz. Yani bunu önemli olan okuyabilmek, anlayabilmek. Biz de bu yüksek şifacı ruhlarımız ve kapasiteye sahip olduğumuz için zaten burada azınlık da olsak inşallah sayımız artar, inşallah bizim gibi herkesin şuur seviyesi yükselir. Saygı ve sevgiyle bu kanalda buluşmaya devam ederiz. Bizim ruhtaşımız olurlar, sayımız artar. Ee, bu mesaj kimlere gidiyordur bilmiyorum ama bunu dinleyen herkese bu anlattığım şey ve bakımım şifa olsun diyorum. Son soruyu da hemen çektiğimiz kartları yorumlayıp sonra üç kartımıza geçeceğiz. Onu da anlatacağım birazdan. üç kart nedir? Şimdi arkadaşlar biz ne yapmalıyız? bir. Eğer bir karar verdiyseniz, ihanete uğradıysanız, aldatıldıysanız, yalan çıktıysa, hayal kırıklığına, yani ya ben bunu böyle olmasını beklemiyordum, ne umdum ne buldum, Allah'ım ya Rabbim falan deyip de böyle canınızı sıkan, başınızı ağrıtan, az önce söylediğim gibi hani kötü, bana iyi gelmedi, kötü geldi bu, hani ne gerek vardı dediğiniz konular aslında namı diğer şer gibi görünen konular, konular özellikle bu kişiye ve bu bakıma karşılık hani ben ne yapmalıyım dediğiniz kısımda arkadaşlar bir kere kılıç üçlüsü kartından dolayı bunları söyledim. Bu negatif enerjiyi bir bırakın. Çünkü hayatta her şey bize fayda sağlar. Biz bunu sadece şer gibi görürüz ama belli bir süre sonra bu hayra dönüyor. Niye? Çünkü Allah bizi seviyor. Biz de sonuçta kötü insanlar olmadığımız için, iyi niyetli insanlar olduğumuz için o anda bize kötü gibi görünen şeyler ağlamaya, sızlamaya, depresyona devam ederseniz şimdi söyleyeceğim şeyleri yaşayamazsınız. Ama eğer ağlama, sızlama, olumsuz düşünceleri bırakırsanız, depresyonu bırakırsanız ki bırakın, Kılıç, e, değnek altılısıyla zafer, başarı, mutluluk, huzur bizim oluyor ve zirve enerji var burada. Şan, şöhret, ün, başarı. Yani ne diyorsanız deyin burada. Bir şeylerin böyle gerçekten oh be iyi ki bu olmuş, daha iyi hissediyorum kendimi dediğiniz çok güzel şeyler yaşıyoruz. Ee, bizi yükseltecek olan, gerçekten başarılı kılacak olan veya hedeflerimiz doğrultusunda bize o başarıyı getirecek, zaferi getirebilecek olan şeylerin peşinden gidin diyor. Sonra e, mutsuzluğu bıraktığınızda sadece bu da yetmiyor. Zafer, başarı, huzur, mutluluk da yetmiyor. Bir de daha da güzel bir güzellik veriliyor. Kupa onlusuyla evlenmek isteyenler doğru partneri buluyorlar ve mutlu bir huzurlu aile yapısı kuruyorlar. Ailesiyle ilgili sıkıntısı olan özellikle Kılıç Kralı. Yani babayla figürü, yani baba figürüyle, eğer evliyseniz de beni izliyorsanız da kocanızla ya da işte partneriniz varsa, evli değilseniz de sevgiliniz, partneriniz, bu kişiyle zıtlaşmalarınız varsa da bu kişi biraz daha yumuşamaya başlıyor arkadaşlar. Ama ne zaman ne şekilde diyorum ya, depresyondan çıkıp kendinize güvenip daha değer, kendinize yüzde yüz tam değer verdiğinizde, kendinizi tam hayatın merkezinize, merkezine koyduğunuzda hayat size kapılarını teker teker tıkır tıkır açıyor. Eğer hakkınızı yemiş birileri varsa yine aile içerisinde diye düşünüyorum. Ama bu bir erkek figür daha çok, hani kadından ziyade erkek figür ya da kadın bile ise e, eril enerjisi çok yüksek, sert, duygusuz, biraz nobran, biraz böyle mantık odaklı bir kadın olabilir bu ama daha çok erkek gibi gördüm. Bu kişi hakkınızı yediyse arkadaşlar e, direkt olarak gelip de senin hakkını yedim demeyecek ama yumuşayacak ve verdiği sözleri tutmaya başlayacak. Eğer kötü sözler söylediyse de bunları hani direkt özür diliyorum demeyecek de bir şeyleri ılımlı hale getirip de sizin hayatınızı kolaylaştıracak destekleri de verecek gibi duruyor. Yani bu yaşayacaklarımıza ılımlı yaklaşırsak, ihtiyaçlarımız olanı alırsak, birilerine böyle tersine tersine zıt, e, negatif, olumsuz gitmeden, kimseyle kavga etmeden, savaşmadan kendi mutluluğumuza, huzurumuza odaklanırsak her şey çok daha iyi olacak. Bu bakımla ilgili ben ne yapmalıyım kısmında başka bir şey yapmayın, tamam mı? Zıtlaşmayın, kimseyle zıtlaşmayın yani, salın gitsin. Ha, birilerine bir şey söylemeniz gerekiyorsa düzgün söyleyin. Sonra verdiğiniz kararın arkasında durun, tamam? Arkadaşlarım, emeğimize saygı için manevi olarak zaten abonelik, beğeni ve yorumlarla ve hype ederek, puan vererek bizleri destekliyorsunuz. Paylaş butonuyla lütfen paylaşmayı unutmayın. Videolarımıza etkileşim verin ki biz bu kanalın devamlılığını ücretsiz olarak sizlere sağlamaya devam edelim. Bir de aramızdaki alma verme dengesini maddi olarak da kurmak için emeğime saygı duyan herkes lütfen, e, herkes diyorum çok özür dilerim, yapmak isteyenler e, maddi bağış olarak do, dolar işareti teşekkürler bağış butonumuzda istediğiniz miktarda bağışta bulunabilir. Emeğimize saygı için bizlere sürpriz veya hediye e, veya bağış adı altında destek verebilirsiniz. Biz sizler için buradayız. Ücretsiz kanalımızda paha biçilemez güzelliklerle. Bunu severek yapıyoruz. Sizlere fayda sağlayabiliyorsak, siz de bunları alabiliyorsanız ne ala. Kanalımız bizi anlayabilen şuurlar ve bizim şuurumuza yetişkin, eşit derecede olan ruhtaşlarımız içindir.
Eğer kanalımızda ben bir şey anlamadım zaten, bana çok ters geliyor, saçma sapan konuşuyorsun vesaire gibi şeyler söylüyor ki, söylüyorsanız da bunları lafımız meclisten dışarı, ruhtaşlarım için demiyorum. E, kişi kendinden bilir işi. Zaten burada düşük şuurlu insanların bizi anlayacağını düşünmüyorum. Biz bizi anlayanlarla beraberiz ve bu işi burada ücretsiz olarak kanalımızda bu kolektiflerin yayınlarını sizlere zaten yedi yıldır emek vererek, ciddi emek vererek sağlıyoruz. Bağış yapan arkadaşlarıma teşekkür etmek için her yayınımızın son kısmında, yani şu anda teşekkür adına üç tane her konuda dinleyebileceğiniz üç tane kartı çekiyoruz arkadaşlar. İstediğiniz konuda dinleyebilirsiniz. Bakalım bu üç kartımızın şifası nelere cevap olarak gelecek? Hemen bakalım. İlk kartımızın şifası arkadaşlar kılıç altılısı. Yön değiştirme vakti. Çok fazla yolculuklar, taşınmalar veya fikir değişiklikleri veya karakter değişiklikleri yapılması gerekiyor. Geride bırakılması gerekenler varsa bırakın lütfen. Önünüze bakın. Yeni yelkenler, yeni limanlar. Yani yeniliklere doğru ilerlemeniz gerekiyor ki size hayat güzel şeyler versin diyor. Şu anda böyle bir vakit içindeymişiz. Ve değnek e, dörtlüsü. Arkadaşlar burada çok ciddi bir başarı, de, e, tebrik, huzur, mutluluk, kutlama, organizasyon, eğlence, tatil veya evlilik, ciddiyet. Yani ilişkinizi bir üst seviyeye çevireceğiniz. Ha dersen ki ben yalnızım Ayşegül, tamam o zaman sizin karşına tam olarak dualarının karşılığında istediğin, hak ettiğin bir evlilik için, ciddiyet için karşına gelebilecek birilerinin kısmetlerinin olduğunu söylüyor. Terfi isteyenler de terfi için alabilirsiniz. Her konuda dinleyebilirsiniz. Arkadaşlarım çocuk isteyenler varsa çocuk var burada. Yani bebek sahibi olabilirsiniz, hamilelik haberi alabilirsiniz. Eğer ikinci manasıyla da e, çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili bazı konular e, iyileşecek. Aranızdaki durumlar varsa sıkıntılar, bunlar, hastalıklar e, kalkacak. Yani gayet sağlıklı bir pozisyona geçeceksiniz. Aranız düzelecek diye görüyorum. E, kendi manasıyla da prens enerjisiyle yeni başlangıçlar size bu aralar çok iyi gelecek. Çünkü öyle olması gerekiyor diyor. Hakkımızda hayırlısı olsun. Her şey hakkımızda en hayırlısıyla, güzeliyle yaşansın diliyorum. Bütün kanalımın aboneleri, yani siz ruhtaşlarım için niyetlidir. Ee, her yayınımızın bir parçası var. Bu yayınımızın Barış Manço'dan Yaz Dostum diyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Sevgiler, bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Destek vermeyi, alma verme dengesini unutmayın. Hoşça kalın.